Az ateş çok odun yakar.
Nereden?
Az ateş çok odun yakar. Bakın. Bir yakar bir boş. Bakın. Dağ başında yok. Borçsuz çoban. Yoksul değil. Nasıl değil? Bak, türemiş yoksul. Borçsuz çoban. Türemiş var. Cevap arkadaşlar.
Lan. Maloş.
19. Tam istemiyor.
Hatıra ha. Kamiller.
Bir kanla yardımcı edelim. Paylaşması oluşmuştur. Ekmekle yani.
Ulan bu karılara bakmayın, benzemeyin lan.
Gücü yapmak değil. Gidebilmek değil. Donatmak değil.
Neye benzemez?
Kahır olmak.
Karılara bakmayın lan.
Yardımcı etmek. Meyve.
Bak lan.
Hocam düşen
Bu arkadaş yanmış. Dün denize gitmiş de. <laughs> Ben amcık gibi olmuş. Para vurmuş.
Son derste arkadaşlar.
Osman. Osman. Kafanı göster. Salla. Tamam. Ozan.
Bu dün denize girdi.
Bak bakayım. Öpücük at.
Bu dün denize girdi. Tamam, bu dün denize girdi ya. Bu dün denize girdi ya bu dün.
Kim girdi? <laughs>
Evet.
Başka?
Öyle deniz kirlendi ki.
Kirlenmiş. <laughs> Ben de buraya bakarak cevap veriyorum. Zeynettin. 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 El salla abi. Salla.
Bunlar öyle burada.
Tamam.
Bunlar öyle burada. Biz de böyle. Biz de böyle.
Herkesi çekiyoruz. O önümdeki kim? Ersin. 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 Bak. El salla. Lan Ufuk. Ufuk. Bak.
Sıra çağrıya geliyor, sıra çağrıya geliyor.
Konuş. Ata. Eşeminti.
Oğlum yer var sana çekeriz lan.
Var var.
Yine
Var. Al.
kapatayım mı?
Kapat.